Ben o meseleyi hallettim. Selim artık Manisa'da yalnız değil. Yanına bir hatun yolladım.
İstediklerinizi yapabilecek birim peki?
O meziyetlere sahip. Lakin zaman gösterecek. Fatma Sultan'la görüştün mü?
Evet, yanına uğradım. Biraz sohbet ettik. Eğlence tertip etmiş, benim de katılmamı istedi.
Afife Hatun söyledi. Katılmamak hoş olmaz.
Validem siz bir şeyim yok diyorsunuz lakin ben sizi pek iyi görmüyorum.
Bu mevzuyu daha uygun bir vakitte konuşuruz. Hadi, sultanımızı bekletmek olmaz.
Sultanım, ne iyi ettiniz. Nicedir kimsenin yüzü gülmüyordu. Sayenizde hareme neşe geldi.
Sen asıl eğlenceyi birazdan gör.
Destur! Haseki Hürrem Sultan ve Mihrimah Sultan Hazretleri.
Buyurun. Nihayet Hürrem.
Sultanım.
Gel şöyle yanıma.
Allah keyfinizi daim etsin.
Amin. Ah, Rabbime dua ediyorum bir sultan olarak doğduğum için. Yoksa o meymenetsiz adamı ömrüm boyunca katlanmak zorunda kalacaktım.
Bir aşk evliliği oldum sanıyordum.
Aşk dediğin nedir ki? Bir rüzgar misali eser geçer Mihrimah. Senin yaptığın en iyisi. Evlendiğin adama gönlünü vermeyeceksin. Zira sonu hep hüsran.
Ben halimden memnunum sultanım.
Âlâ. Senin saadetini görmek çok güzel.
Ne yazık ki hiçbirimiz Hürrem kadar talihli değiliz. Kendisi bir cihan sultanının aşkıyla nefes alıyor. Öyle değil mi?
Bundan şüpheniz olmasın.
Neden olsun ki? Seni sevip sevmeyen herkesin gıpta ettiği bir aşk bu. Rabbim herkese nasip etsin.
Amin.
Sultanım, müsaadenizle ben daireme geçeyim. Daha sonra tekrar size uğrarım.
Elbette. Hürrem, duyunca çok üzüldüm. Büyük geçmiş olsun.
Neden bahsettiğinizi anlamadım sultanım.
Adetten kesilmişsin. Hiç üzülme. Nihayetinde hepimizin başına gelecek bir gün.
Sultanım. Çekilebilirsin Afife Hatun. Beni yalnız bırak.
Hay Allah. Ben herkesin haberi var sanıyordum. Mihrimah, sen de mi bilmiyordun?
Elbette malumatım var sultanım. Sümbül Ağa, müzik neden durdu?
Emredersiniz sultanım. Başla.
Bir ara gönlünü alıp teselli etmek lazım.
Dikkatli olun sultanım. Bir kadının hisleriyle oynamak çok tehlikelidir. Hele ki o kadın Hürrem Sultansa.